Satışta iki tane korku var. Bir tanesi reddedilme, bir tanesi başarısız korkusu. Ben on sekiz yaşındayken telefonla başladım bu işe. Ve şunu öğrendim ki reddedilmek esasında bu işin parçası. Bugün dünyanın en başarılı insanı, mesela diyelim Michael Jordan, dünyanın en başarılı basketbolcusunun şuttaki başarı oranı yüzde ellidir. Dünyanın en iyi beyzbolcusunun başarı oranı yüzde otuz üçtür. Yani şuna gelmek istiyorum. Dünyada yüzde yüz başarı diye bir şey yoktur. Temelde satıştaki reddedilme dediğimiz şey esasında bu işin parçasıdır. Ve reddedilme esasında başarıya giden veya sonuca giden yerde e, bu işin bir bedelidir. O yüzden reddedilmeyi esasında reddedilme olarak görmek lazım. Bunu gittiğimiz yolda bir engel olarak görmek lazım. Ha, reddedilmek nasıl oluyor esasında? Karşımızdaki insanlar bize herhangi bir şekilde bizde iş yapmadıkları zaman bunu kişisel almamak lazım. Çünkü kişi esasında sizi reddetmiyor, sizin e, sattığınız mal veya hizmeti reddediyordur. Bu da gayet doğal çünkü her insan her zaman sizde alışveriş yapacak diye bir şey yoktur. Önemli olan onu kazanıp e, sizden bir şey almadığı için küsmek değil, tam tersi onu bir dost edinip uzun vadede onu tekrar sizden alabileceğini düşünerekten kendinizi motive etmenizdir. Reddedilme konusunda yapacağınız en önemli şey, reddedilme konusunda tamamen pozitif bakıp reddedildiğiniz anda dahi karşıdaki insandan referans isteyebilmektir.